17 grup 63 gençten oluşan arkadaşlarımızı 3 gün boyunca Havagazı Gençlik Yerleşkesi'nde ağırlayacağız. Mentor eğitimi, mentörlük eğitimi ve çeşitli alanlarda eğitimler alacaklar.
İçeride çok genç, dinamik bir ortam görüyoruz. Çok güzel fikirler çıkacağına inanıyorum.
Ülkemizde teknolojik gelişmelere baktığımızda, özellikle gençliğe yönelik teknolojik gelişmelere baktığımızda gelecekle ilgili ümitli olmamak mümkün değil.
Bu yaz zaten korona sebebiyle çok bir şey yapamıyorduk. Dedik ki bari biraz etkinliklere katılalım. İzmir için güzel bir şeyler yapalım.
Burayı seviyoruz, burada doğduk, burada büyüdük. O yüzden aslında birazcık da kendi ortamımızı oluşturmak istedik, geliştirmek istedik.
Belediyenin böyle öğrencilerle işbirliği yapıyor olması da oldukça değerli bu arada. O yüzden arkadaşlarımla böyle bir çalışma imkanı olduğu için gayet memnunum.
Bence de çok keyifli geçecek bu yarışma. Yarışma gözüyle de çok bakmamak lazım aslında. Paylaşım çok keyifli geçecek yani.
Ben burada birinci olmayabilirim. Ama şu an burada olmak benim için muhteşem bir şey.
Bence kesinlikle artmalı. Çünkü biz çok mutluyuz burada olduğumuz için.